We are trying, we'll try to do our best, and I believe in the future. The future of this team, they have personality, they have character, and they have quality.
Her şeyden önce şunu söyleyebilirim ki gel, zor bir geceydi bizim için, taraftarlarımız için de. Ama biz bir aileyiz. Kazanınca da kaybedince de. Tabii ki böyle üç sıfırlık e, bir mağlubiyet, özellikle evimizde oynadığımız maçlarda üç sıfırlık bir mağlubiyet almak kolay değil. Ama ben size maçla ilgili fikrimi anlatmaya çalışayım. Maça her zamanki gibi dominant bir şekilde başladık. Pozisyonlar ürettik, boşluklar bulduk. Ama bu tarz seviyelerde oynuyorsanız e, hata yaptığınız zaman bunu golle ödüyorsunuz. Bizim ilk hatamızda golü attılar ve maçın da ilk golünü atmış oldular ki bu da onlara maçın devamında rahatlık verdi. Biz e, iki, e, organize bir şekilde e, e, devam edemedik golden sonra. Çünkü merkezde çok kompaktlardı ve orada yaptığımız her top kaybında e, kontratak yapıyorlardı. Tabii ki yediğimiz gol bize biraz özgüven ve sakinlik de kaybetti, kaybettirdi. Boşluk bulmak için çok basit yapmamamız gereken e, pas hataları yaptık, top kayıpları yaptık. E, bir iki tane pozisyon ürettik. Onlar da hata yaptılar. Özellikle ikinci yarıda boşluk bulduk. Biz pozisyonlar ürettik fakat biz bulduğumuz pozisyonları değerlendiremedik. Onlar da kontratakla çok iyi bir şekilde kontrataklarla geldiler. Bizim en iyi anımızda, pozisyonlar ürettiğimiz anımızda e, geldiler ve ikinci golü attılar. Biz de bu andan sonra birazcık dengemizi kaybettik tabii ki. Duygusal oynadık birazcık da atmosferin etkisiyle. Bence bu maçın en büyük etkisi yediğimiz ikinci goldü. E, taraftarımızın önce ikinci golü yemek bizim birazcık takım ruhumuzu ama daha çok taktiksel dengemizi e, kaybettirdi bize. Taktiksel dengemizi kaybettirdik ki bu seviyede böyle bir takıma karşı Avrupa Ligi'nde oynuyorsanız eğer boşluk verirseniz onlar da gol atarlar. Üçüncü golü de bu şekilde attılar. Eğer daha fazla boşluk verseydik daha fazla da atarlardı. Biz onların hatalarını değerlendirip gol atamadık. Bizim de ürettiğimiz şanslar vardı. Ama onlar bizim hatalarımızı değerlendirip golleri attılar. Dediğim gibi bizim için gerçekten bugün aldığımız sonuç zor bir sonuç. Ama bu sadece bir maç. Evet, üç sıfır ağır bir skor ama bugün üç puan kaybettik. Deplasmanda oynayacağımız bir sonraki maçta bunu telafi etmeliyiz. Ama en önemlisi bugünden itibaren toparlanıp pazar günkü oynayacağımız Kasımpaşa maçını düşünmemiz lazım. Çünkü o maçta çok önemli bir maç. Bizim hatalarımızı düzeltmemiz gerekiyor. Hatalarımızı anlamamız gerekiyor. Hatalarımızın ne olduğunu öğrenip onlardan ders çıkarıp daha güçlenmemiz gerekiyor. Ve pazar günü taraftarımıza hak ettiği üç puanı vermemiz gerekiyor. Onlara çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Biz her zaman birlikteyiz. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz ve ben bu takımın geleceğine inanıyorum. Çünkü bu takımın kalitesi ve karakteri var.
Sorulara.